8 milyon insanımızın milli gelirden alacağı payı yükseltecek bir fonksiyon üstlenmiş durumdayız. Bu çerçevede bu meslek örgütünün çok büyük sıkıntıları ve çok büyük sorunları vardır. Ben bugün faaliyetlerimizi, çalışmalarımızı, sıkıntılarımızı ve sorunlarımızı bu kürsüden paylaşmayacağım Sayın Bakanım. Değerli meslektaşlarım, değerli konuklar. Sayın Bakanım, müsteşarlık zamanından beri sizinle çok güzel bir diyalog kurduk ve çok güzel bir ilişki içerisindeyiz kurumsal olarak. Siz maliye yapısını, Maliye Bakanlığı'nın yapısını çok iyi özümseyen, bilen ve çözüm odaklı çalışan, bürokrasiden siyasete atılmış bir siyasetçisiniz. Sizin bugüne kadar gösterdiğiniz bütün tavırlar, bütün çalışmalara meslek camiamızın ve genel kurulumuzun huzurunda teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, izninizle sizinle kurmuş olduğumuz bu kurumsal ilişkinin ve diyaloğunun mesleki anlamda bir terimini, bir ibaresini kullanmak istiyorum. Gelin bu ilişkimizi bugünkü genel kuruldan gelecek yönetimlerimize nakliyekün yapalım. Ve bu ilişkimizi onlara hep birlikte devredelim. Ve bu genel kurulun huzurunda birçok sorunumuz var ama izninizle ben sizden sadece 4 şey isteyeceğim Sayın Bakanım. Sadece 4 şey. Meslek mensuplarının çok sorunları var ama sinevizyonda da gördünüz. İzlediniz Sayın Bakanım. Gecenin geç bir saatinde ışığı yanık bir ofis, bir büro görüyorsanız bilin ki mali müşavirlik bürosudur dedik. Ben genel başkanlık görevim süresi içerisinde TÜRMOB'daki genel sekreterlik ve genel başkanlık süresi içerisinde de bundan rahatsızım. Sizin kapınıza, önünüze her ay Gelir İdaresi Başkanlığı'nın huzuruna beyannamelerin uzatılmasıyla ilgili bir talepten gelmek istemiyoruz. Gelin bu beyanname sürelerini yeniden gözden geçirelim ve ay sonlarına kadar uzatalım Sayın Bakanım. Türkiye ekonomisinin en büyük çıkmazlarından ve en büyük yaralarından bir tanesi kayıt dışı ekonomidir Sayın Bakanım. Biz kendi meslek grubumuzu sözleşmeli çalışmaya zorluyoruz, alıştırıyoruz. Bunun için yazılımlar yaptık, bunun için haksız rekabet tedbirleri koyduk, bunun için meslek kararları aldık. Ama zorlanıyoruz ve önümüzde engel var. Gelin Sayın Bakanım, Türkiye'de sadece bizim için değil, hizmet sektörü için KDV oranını ne olur %18'den 8'e düşürelim.
Meslek mensuplarımızın çalışmalarını sözleşmeli olarak devam ettirmesi için, ki bu bir zorunluluktur, çağdaş bir vergi olmaktan çıkan şu damga vergisini artık kaldıralım Sayın Bakanım. Sayın Bakanım çok teşekkür ediyorum. Dikkatle izliyorsunuz ve notunuzu alıyorsunuz. Biliyorum ki bunun gereğini yapacaksınız. Üçüncü talebim, izninizle onu da söylüyorum. 3568 sayılı meslek yasamız birçok antidemokratik hükümlere içerisinde barındıran bir yasadır. Bakın ben bu akşam itibariyle meslek camiamıza bu antidemokratik hükümlerden dolayı veda etmek zorunda kalan bir başkanım. Hiç sorun değil. Bunu açılışta da söyledim. Ben buna meyilli bir insanım. Kulağa da hoş geliyor. Ama gelin bu nispi temsilden hiç kimse fayda görmedi. Bugün burada bu genel kurula gelen bütün gruplar, bütün delegeler ve bütün yapılar bundan rahatsız. Başta nispi temsil olmak üzere meslek yasamızı antidemokratik hükümlerden arındıralım Sayın Bakanım.
Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, lütfen
Sayın Bakanım, meslek camiası adına
sözlüğe müdahale etmeyelim. Bize yakışmıyor bu tip davranışlar.
son talebim, dördüncü talebim Sayın Bakanım. Yine televizyonda izlediniz. 1999 Marmara depreminden bu yana meslek camiamız ruhsatlandırdığı meslek mensuplarından Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Fonu adı altında bir para topladı ve bir birikimimiz var. Bunu yardımlaşma sandığı gibi meslek mensuplarının kötü ve zor günlerde onlara yardımcı olabileceğimiz bir fon yönetim sistemine dönüştürmek istiyoruz. Ancak bir şeyde tıkanıyoruz. Bu fon yönetim sistemini takviye edecek bir akara ihtiyacımız var. Bir örnek göstereyim size. Barolar Birliği bunu 1136 sayılı Avukatlık Kanunu'nda her gün Türkiye'de açılacak mahkemelerdeki kullanılan dava pulunun bedelinin bu fona aktarılmasıyla ilgili bir çözüm getirdi. Bizde de bir yasal düzenleme olabilir. Siz bu ülkenin bütün ekonomisine parayı bulan bir bakan olarak, Bütün bu ekonomiyi çeviren ve her türlü fonları bulan bir kişi olarak gelin size bu kadar hizmet eden, bu ülkenin ekonomisine hizmet eden, bu meslek camiasının bu fonuna akacak bir yardımı, bir akarı hep birlikte bulalım. Mesela her beyannameden 50 kuruş bir pay alabiliriz. Mesela sicil ticaret harçlarından bir pay alabiliriz. Mesela sizin getireceğiniz önerilere biz de evet diyebiliriz. Ama buna mutlaka bir çözüm bulalım Sayın Başkanım. Sayın Bakanım, değerli konuklar, değerli meslektaşlarım. Sözlerime son veriyorum. Zor ve sıkıntılı bir dönemde genel başkanlık görevinde bulundum. Aldığım bu onurlu emaneti yarın seçilecek olan yeni yönetime ve yeni arkadaşlarıma devredeceğim. 1990'da kurulan odalarımız ve birliğimizle birlikte 1990'da İstanbul Odası'nda staj komisyonu üyeliği ve temsilci yardımcılığıyla başladığım bu yöneticilik hayatıma 1992 yılında İstanbul'da yönetim kuruluna girdim ve oda sekreterliği görevini yürüttüm. Ve bu görevimi TÜRMOB Genel Başkanlığı'yla sonlandırıyorum. Bu benim hayatımda yaşadığım en onurlu ve en önemli bir ünvan olacak. Çocuklarıma bile miras olarak bırakacağım tek şey budur. Benim için çok önemlidir ve çok kıymetlidir. Bana bu onurlu görevi verdiğiniz, layık gördüğünüz için sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. Eğer sizleri mutlu edebildiysem, eğer bunun hakkını verebildiysem, eğer çözüm getirebildiysem ve sıkıntılarınıza sözcü olabildiysem ne mutlu bana. Bu süre içerisinde kimseleri istemeden de olduysa, kırabildiysem, kırdıysam, üzdüysem lütfen beni affetsin ve hepiniz lütfen hakkınızı helal edin. Benden yana hepinize helal olsun. Bu duygu ve düşüncelerle bu onurlu görevi ama bir bu kadar da zor ve sorumluluk gerektiren bu güzel görevi çok büyük bir onurla ve çok isteyerek en son TÜRMOB'a güzel bir hizmet binasını da armağan eder bir şekilde veda ediyorum. Onun için Bu çalışmalardan ötürü, katkılarınızdan ötürü, desteklerinizden ötürü hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, yolunuz, yolunuz açık olsun. Eyvallah.
Sayın Genel Başkan'a bu güzel konuşması nedeniyle teşekkür ediyoruz.